Minki yine her yer her yerde.
O kadar değil ya. Bazı yerler bazı yerlerde.
Buraları toplar mısın lütfen?
Tamam toplarım.
Ama hep toplarım diyorsun, hiç toplamıyorsun.
İyi de burası benim odam. Sen niye bu kadar kafayı taktın?
Burayı dağınık görünce benim de kafam dağınık oluyor.
O zaman şu fotoğrafa bak. Orada düzenli. Niye öyle yaptın Tinky?
Yoksa harekete geçmiyorsun.
Toplayacağım dedim ama. Üf, tam da en zor aşamaya geçiyordum.
Aa, sana verdiğim okuma lambası. Kırılmış bu.
Ha o burada duruyordu, rüzgar bir anda pencereyi açtı.
Ya bu kaçıncı artık? Senden rica ettim dikkat et diye. Beni hiç dinlemiyor musun?
Ama dedim ya pencere açıldı.
Yok, beni dinlemiyorsun hiç.
Pencere.
Dinlemiyorsun hiç beni. Beni hiç dinlemiyorsun. Dinlemiyorsun. Minki şunun sesini kıssana.
Tamam kısacağım. En sevdiğim kısmı geliyor. Orası da geçsin.
Minki hemen.
Geçsin şurası işte.
Acaba biraz sesini kısar mısınız?
Ha? Ha? Minki neden ben dediğimde kısmadın da düt düt dediğinde kıstın?
Düt düt deyince değil. Zaten kısıyordum.
Tamam Minki, sen benim istediklerimi hiç yapma. Tinky de kimmiş? Boş ver Tinky'yi. Kimmiş ki Tinky? Aman boş ver Tinky o. Minki şunları bir tutsana.
Ha bunu yeni yapıştırdım. Tutmazsam dağılır.
Minki elimden kayıyor.
Tamam geldim.
Al işte, gördün mü yaptığını?
Ama ben şeyi tutuyordum.
Minki şurayı bir tutar mısın lütfen?
Tabii.
Çok teşekkür ederim Minkiciğim. İyi ki varsın.
Rica ederim.
Heh, Düt Düt'le birdir bir oynamaya geliyorsun değil mi?
Evet, orada görüşürüz.
Ama ben sana sorduğumda birlikte çiçek ekelim mi diye hayır dedin.
Ha ekelim mi demedin ama ekelim dedin.
Bir de bana yardım etmedin, misivaya ettin.
Çünkü o kadar güzel sordu ki nasıl yardım etmeyeyim? Aslında sen de biraz...
Tamam Minki deme bir şey. Sen git hadi.
He, sen de gel istersen.
Siz gidin tamam. Benim işim var. Çok işim var. Bayağı işim var. Epey işim var. Sonsuza kadar işim var. Sen beni arkadaşın olarak görmüyorsan o zaman ben de artık senin arkadaş olmam. Bitireceğim senin arkadaşlığımı. Artık arkadaş değiliz Minki diyeceğim. Yüzüne de böyle diyemem ki. Başka bir yol olmalı bunun. He? Yo, iyiyim. Ama sana bir şey soracağım. Bir arkadaşım bir arkadaşıyla arkadaşlığını bitirmek istiyor. Ama böyle ona söylemeden nasıl yapabilir?
Ha?
Arkadaşlığınızı nasıl bitirirsiniz? Aa, tam aradığım kitap. Arkadaşımın aradığı kitap. Çok teşekkürler Kukuli. Belli ki çok kararlısınız. Bunu yapmayı kafanıza koydunuz. Evet koydum. O zaman bu kitapta söylenenleri adım adım yapmalısınız. Tamam, yapacağım. Adım 1. Arkadaşınız çok mu dağınık? Aa, evet dağınık. O zaman yapmanız gereken şey basit. Dağıttığı eşyaları onun yerine siz toplayın ve en iyi bildiğiniz yere güzelce kaldırın. Buna tepkisiz kalmayacaktır. Böylece eşyalarını bulamayınca bana çok kızacak. Çok kızınca da arkadaşlığımızı bitirmeyi düşünecek. He, çok iyi fikir.
Tinky, boya kalemlerim nerede? Bulamıyorum da.
Odandaki eşyaların hepsini kaldırdım.
Nereye kaldırdın?
Hiç bulamayacağım bir yere.
Aa, demek oraya kaldırdın.
He?
Ha, ne güzel de ayırmışsın. Her şeyi buradan rahatça bulabilirim. Çok teşekkürler. Kendime meyve suyu sıkacaktım. Sana da sıkayım mı? Neyle istersin?
Hiçbir şeyle, tamam mı? Hiçbir şeyle.
Tamam, istediğin zaman söyle ama yaparım bir tane.
Acaba niye böyle oldu? Attığınız adımların hemen sonuç vermesini beklemeyin. He, tamam o zaman. Siz yeni adımlar atmaya devam edin. Edeyim. Son zamanlarda önem verdiği bir konuyla ilgili ona yardım edin. Bu ona büyük sürpriz olacaktır. Minki'nin tabletteki oyunu. Ben onun geçemediği aşamayı geçersem oyunu artık zevkle oynayamaz. Bana çok kızar ve arkadaşlığımızı bitirmeyi düşünür. Çok ilginç bir fikir, bravo.
Bu oyunu benden habersiz kim oynadı? Bütün oyunu bitirmiş kim yaptıysa.
Ben oynadım Minki. Kızdın mı bana? Artık oyunun hiç tadı kalmadı değil mi? He?
Aa, bir tanesin Tinky. Ben de aslında oyunu çok sevmiyordum ama sonunu merak ediyordum. Sen de sonuna gelmişsin.
Ha?
Çok teşekkürler. Çok iyisin. Ha bak, çiçeklerin için besleyici bir karışım yaptım. İstersen bugün birlikte onlara bakabiliriz.
Hayır istemiyorum, bakmayalım.
Tamam peki.
Minki niye böyle güzel bir şey yaptı ki? Çok tatlı. <clears throat> Ama vazgeçmek yok. Attığınız adımlar bazen ters tepebilir. Asla vazgeçmeyin. Heh, ben de öyle dedim zaten. Vazgeçmek yok dedim. Bu kitabın sonuna geldiğinizde çok güzel şeyler olacak. Şimdi sıradaki adımı atma zamanı. Evet, zamanı. Sizin için çok değerli bir şeyi arkadaşınıza hediye edin. İyi ama neden böyle yapıyoruz ki? Hediye diye sevinecek ama benim değer verdiğim şeyi görünce çok mu kızacak? Herhalde öyledir. Sana bir hediye aldım Minki, bak.
Aa, bana mı?
Hadi hemen açsana.
Ha, aslında benim de sana bir sürprizim vardı.
Hı? Bana hediye mi aldın? İçinden beni çok kızdıracak bir şey çıkacak değil mi?
Bak bakalım, bence çok seveceksin.
Ama sen niye bu kadar iyisin ki Minki? Böyle olmaması lazımdı. Bir yanlışlık var.
Bence anladı arkadaşlığımızı bitireceğimi. Ay, bütün kitabı okuyup hepsini yapmalıyım. Daha çabuk olmalıyım. Aa, en çok istediğim patenler. Bunu da tamir etmiş.
Tinky ne oldu? Hediyeni sevmedin mi?
Çok sevdim Minki. Hem de çok.
Peki bir şey yanlış mı yaptım?
Hayır Minki, yanlış yapmadın ama... Bana niye bu kadar iyi davranıyorsun?
Çünkü sen bana iyi davrandın.
Hayır Minki, ben sana hep ters şeyler yaptım. Bu kitapta söylenenleri yapıp arkadaşlığımızı bitirmeye çalıştım.
<laughs> Bu kitapla mı?
Evet, niye gülüyorsun?
İyi de bu kitabın içinde daha iyi arkadaş olmak için öneriler var.
Olur mu? Baksana adına. Arkadaşlığınızı nasıl bitirirsiniz?
Ama kitabın isminin devamı da var. Üstü bantlanmış. Bak, arkadaşlığınızı nasıl bitirirsiniz? Yapmayın sakın böyle şeyler. Alt başlığı da arkadaşlığınızı sağlamlaştırmanın yolları.
Ay, yani ben sana kötülük yapayım derken hep iyilik mi yaptım?
<laughs> Öyle olmuş. Sen bana iyi davrandığın için ben de sana karşı daha dikkatli oldum demek ki. Rahatsız olduğun şeyleri yapmadım.
Ben sana kızgın olduğum için kaba davranıyordum. Sen de bana aynı davranıyordun. Ama ben sana karşı nazik davranmaya başlayınca her şey düzeldi. Ha, bu müthiş bir şey.
Bir bant nelere yol açtı bak. Kim yapıştırdı acaba?
Kukuli. Tabii ya, sen bantladın. Önceden hazırladın her şeyi. Ah bu sen.
Peki ne yapıyoruz şimdi? Patenle çıkıyor muyuz dışarı?
Tabii ki Minki. Tabii çıkıyoruz. Hemen giyiyorum ayağıma.
Aa baksana, burada arkadaşınıza borç verin ve borç verdiğinizi unutun diye bir madde var.
Yani çok zorlama bence Minki. Hazırım.
Ben de. O zaman kapıya önce kim gidecek?
<laughs> Ben, ben, ben.
<laughs> Ben.
Hayır ben.